Evet beyler bayanlar, ilk oyunumuz Far Cry Prime, Primal'dan başlıyoruz. Ee, yeni bölüm, ilk bölüm. Bakalım avla başlayacağız bu oyuna. Ee, devam edeceğiz, ilerleyeceğiz, oyunu bitireceğiz. Daha önce bitirdiğim bir oyun. Ee, bayağı keyifle bitirdim. Aynı şekilde devam edeceğiz. Aynı şekilde hızlı bir şekilde bitireceğiz oyunumuzu. Bakalım neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz bunların hepsini. Animasyonları hızlı bir şekilde geçtireceğim. Küçük bir mamut avlayacağız. Hadi başlayalım. Eğiliyoruz C ile. Devam edelim. Devam ediyoruz. Şu an bir sürünün tam ortasındayız. Evet, küçük bir mamut bulacağız. Şöyle bir şey. Aynen, aynen kardeşim. Devam. Devam. Köşede görev veriyor bize de. O ileriki görevlerimiz. Aynen. Oyunu unuttuğum yanları da var ama az çok aşinayım. O yüzden seri oynayacağız. Evet, şu mamutu avlayacağız. Şunlardan uzaklaştıracağız. Şunlar bizim ekip. Evet, şunlar şimdi uzaklaştıracak. Hemen saldıracağım. Hadi koşalım bakalım. Lan biz yandık. Lan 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 lan. Biz yanıyoruz. Aleve biz düştük. Hızlı bir şekilde gidelim. Shift'le koşuyoruz. Şöyle şuna bir tane şöyle attım. Bir tane kafasına attım. Çok iyi. Şuradan bir tane daha mızrak al. Aynen şu sürüye bakmak istiyorum. Sürü orada duruyor. Şuna ben gideyim bir tane sağlam vurayım. bir, iki, üç, dört, beş. Ölme, ölme. Evet, kaçıyor. Şöyle peşinden gideceğiz. Shift'e basarak. Şöyle bunun ölümünü sağlayalım. Gelin beyler. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane daha kafasına. Sonra şu ikisini al. Şöyle kafasına. Bir tane daha kafasına. Bir tane daha. Bir tane daha.
Bir tane daha. Tamam. Geçmiş olsun. Sen öldün kardeş. Şöyle tam ortasına bir tane daha. Evet. Böyle mamutu avlayarak başladık bakalım. Evet. Bu bizim ahalinin birisi. Diğer iki adam da arkadan geliyor. Güzel bir av. Tiger. O parçaladı hepsini ya. Bir tanesi gitti. Ha, diğeri de gitti. Oo. Biz iki kişi kaldık. Evet. Hadi geçmiş olsun. Far Cry Primal. Ee, uçuruma aşağı yuvarlanıyor. Rus iki kişi yuvarlandık. Bizim adam, evet bizim adam mahvolmuş. Yalnız kaldık. Tek başımıza ilerleyeceğiz. Evet, bu arada kaplan hale yakın. Biz kaplandan uzaklaşacağız. Şimdi oyunumuza başladık. Şu an karakter bize ait. Oyundayız. V harfine basıyoruz ve gördüğümüz şu kaynakları topluyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde şu kaynakları topluyoruz. Şimdi animasyonlar açık. Ben şu animasyonları kapatacağım. Ya da ilerleyen şeyde kapatayım, öyle göstereyim. Şimdi böyle eğilip kırıyor tek tek. Bak üç tane şey topladım mesela. Mesela bir tane daha toplayayım. Ee, mesela sarmaşık toplayacağız. Görev tabi daha gelmedi de. Ben direkt başladım. Ee, kayan taş. Biraz daha şey toplayacağım. Sarmaşık toplayacağım. Şuradan bir tane daha alalım. Evet, çıktı zaten. Şu an e, bir tane ok yapacağız. Kendi şeyimizde. I harfine basıyoruz arkadaşlar. I harfine bastığımızda burada ne yapabileceğiz çıkıyor. Buradan oku seçiyoruz. Geri tuşuna basarak evet ilk ekipmanımızı yapıyoruz. Evet.
Evet, okumuzu yaptık. Hazırız. Şimdi oku yaptık, hazırız. Avcılık avlanmayı gösteriyor bize. Geri diyorum şöyle. Şimdi ben avlanmak, güçlü için yemek lazım olmak. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi şuradaki keçileri avlayacağız. Lan vuramadım lan. Üstüme gel, üstüme gel. İşte bak böyle gittiğin yerde böyle gitmesi benim şey yapıyor. Bu animasyonları kapatacağız. Şimdi bakın, hayvanı bir vuruşta öldürmediğinizde yaralanıyor ve takip ediyorsunuz. Kan kaybından belli süre sonra default. Aynen bak yerde. Şöyle C T R L'ye basıyoruz. Etimiz olduğunda iyileşiyoruz. Şöyle V'ye bastık. Şöyle şurada, evet bakın. Şurada var. Bir tanesini avladık keçinin. Evet, buralarda hep keçi var. Şöyle ben ortadan gideceğim. V harfini bıraktığımda bakın keçilere. Bakın. Aa, nerede var? Aha bak tam burada. Şöyle çekiyorum. Tam kafadan vurabilirsem kafaya getireceğim. Aynen bak. Ah be. Neyse yaraladık. Yaraladık. Şöyle peşinden koşuyorum. Ya işte bak animasyonu kapatacağım ben mesela. Kesin kapatacağım. Nereye gitti bu? Nereye gitti bu? Nereye gitti? Burada ölmedi herhalde. Nereye gitti lan bu? Evet. Sürekli V harfine basıyorum. Çünkü V harfi neyin ne olduğunu sana çok rahat gösteriyor. Karşıda keçiler var. Şöyle hızlı gidiyorum. Hızlıca hemen avlayacağım. Nereye gittiniz ahali? Ahali. Neredesiniz lan? Aha. Tamam. Şöyle hızlı bir şekilde gidiyorum. Şöyle çektim. Şöyle vuruyorum. Evet. Oku yedi. Şöyle takip ediyoruz. Onu da aldım. Bu da bende. Tamam. Bunu da aldık. Taş almayacağım kardeşim. Şu keçiyi yüz. Şu görevi bir bitirelim artık. Tamam. Keçiyi yüzdük. Şimdiki görevimiz ne? Gece olmak, sığınak bulmak. Hadi gidelim kamp ateşi yakalım.
Sığınak bul ve bir kamp ateşi. Devam. Gidelim. Hızlı bir şekilde shift'e basarak. Ha, bak şimdi yanımıza koşarlar bizlerle birlikte. Ha, sizle uğraşmayacağım. Şuraya gelelim. Kamp ateşimizi güzel bir şekilde yakalım. V harfine basalım. Evet. Çok yardımcı oluyor. Ee, kamp ateşimizi yakıyoruz. Geçeceğim animasyonu. Taşları birbirine sürterek. Yol karanlık. Ben ateşi yapmak için, taşımak için bir sopa yapmak. I harfine basıyoruz. Hemen sopamızı yapıyoruz. Geri deyip devam ediyoruz. Sopanın yapılışını izleyelim. Hadi sopayı da yaptık bakalım. Yere. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Hızlı bir şekilde sopamızı ateşe yaklaşıp E harfiyle tutturuyoruz. Sopayı niye yaptık? Ateş taşımak için. Sol tık ile şu sarmaşıkları yakıyoruz. Sol tık ile basılı tutarak şöyle sarmaşıkları yakıyoruz. Sarmaşıklar şöyle yandıktan sonra biz yanmayalım. Şöyle içinden geçiyoruz. Ateş söndür. Yani her halükarda bu ateşte yanıyorum. Ya bunu engelleyeceğim. V harfine basalım. Böyle ilerliyoruz. Şöyle yerde avcının ayak izleri var. Bu ayak izleri takip edeceğiz. Şöyle shift'e basarak hızlı bir şekilde kayalım aşağıya. Hızlı bir şekilde takip ediyoruz. Şimdi şuradan e, hemen burada dövüş olmak üzere uzağa gitmek. Devam ediyoruz. Evet. Şurada yine bir avcı izi var. V harfiyle basıp ilerliyoruz. Karanlıkta da genelde V harfiyle, yani V tuşuyla, harfiyle değil V tuşuyla her şeyi görebiliyorsunuz. Güçlü Wenja bunu öldürmek. Devam. Kurtlar. Ateşten korkmak. V'ye basıyorum. Şöyle gidiyorum. Şöyle bir tane vurdum. Şöyle de tuttum. Ah. Şöyle tutuyorum. Sadece tut. Vurma. Tut. Tut daha iyi. Bak şöyle sadece tut. Şöyle tut. Tutarak ilerle. Tutarak gidebiliyor musun? Bak onu öldürdüm hatta. O kurdu yüzeceğim. Kurdu yüzeceğim. Kurdu yüzdüm. İki tane et aldım. Hemen şuradan yukarı çıkıyorum. Bayağı vadiyi yaktım lan. Hadi devam ediyorum. Mağaraya girdik bir tane. Hızlı bir şekilde devam mağaradan. Gelen yok. Devam.
Şuradan aşağı atlıyoruz. Ya niye V harfi de basıp takip ediyoruz? Şöyle E harfine basıyorum. Küller sıcak, Wenja yakın. Aşağı atla. Ve geri çık yukarıya. Lan yukarıya çık. Boğulacaksın oğlum. Neredeyiz? Hah, şuraya doğru gidiyoruz. Niye? Çünkü avcımızın ayak izleri orada. Şu çantaları arıyoruz. Neden? Ya zorunda değil. Ee, erzak, alet bulmak için. Ee, devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde devam, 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 devam. Burada bunları yakmamıza gerek yok. Biz şu görevleri yapsak bize yeter. Arıyoruz burayı. Tamam, zıplayalım, devam. Şuradan geçelim. Şimdi buradan atlayacağız, tamam mı? Hızlı koşarak space'e basman yeterli. Eğilelim. Hadi gidelim. Yol böyle karanlık olduğunda, ekran karardığında V harfi halleder. V tuşu. Devam. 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 Hızlı bir şekilde shift'e basarak devam ediyoruz. Devam, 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 devam. Suya atlayalım. Karşıda el izleri var. Bu el izlerini takip ediyoruz. Görebiliyoruz bu el izlerini. Takip ediyoruz bunları. Evet. Mağaranın sonuna doğru geldik. Bakın. Karşı tarafta Wenja'mızı gördünüz. Tam bak ayağa kalktı. İşte bu bizim Wenja'mız. Ana karakterimiz gibi bir şey. Devam edelim. Evet, sinevizyon var. Bir izleyelim sinevizyonumuzu. Bu Udam e, bizim düşmanlarımızdan bir tanesi. Kaplan geliyor. Hadi bakayım. Kaplanı geçtik.
Evet. Kaplanı geçtik. Oyunumuza tamamen başlamış bulunmaktayız. Şu an başladık oyunumuza. Geçeceğim bu sinevizyonu. Oros yurduna geldik. Aradığımız Wenjalar için bütün üç kabile. Wenja, İzila ve e, Udamlar. üç kabilenin ortak hakimiyet sağlamak istediği kabile. Bakacağız. Kim hakimiyet? Tabii ki de biziz de işte bakacağız. Animasyonları geçeceğim. Animasyonlarda vakit kaybetmeyeceğim. Evet. Yeşil yaprak bulacağız. Şöyle hemen dışarı doğru çıkalım. Gideceğiz. Yeşil yaprak arayacağız. Yeşil yaprak bulacağız. Şuradan aşağı gidelim işte. Aynen. Yeşil yaprak nehir kenarında var diyor. Devam. Hızlı ilerlediğim için, yani hızlı bastığım için. Evet, şurada kaçaklar var birkaç tane. Geyik bunlar. Ve shift'e basarak devam ediyoruz. Şimdi I harfine basalım. Bize söyledi. Yetenekler menüsüne girelim. Burada bak bir şey yapabilirsin diyor. Burada diyor ki bir sağlık barı kazanabilirsin. Burada koştuğunda iyileşebilirsin diyor. Burada da diyor ki bir sağlık barını elle tedavi. Tabii ki de elle tedavi yapacağım. Çünkü şöyle etimiz olmadığında tedavi yapamıyoruz. Ama elle tedavi olduğunda et olmasa bile sen tedavi yapabiliyorsun. Şimdi şöyle V harfine basıyorum. Gördüğünüz neredeler? Evet, şu karşıda iki tane var. Şu solda var. Önce şu soldakileri alacağım. Bakın size bir de şunu göstereceğim. Şimdi E'ye bastığımda böyle eğilerek topluyor değil mi? Ben bunu istemiyorum. Ben hızlı ilerleyeceğim için benim arama animasyonlarım kapalıcı olacak. Tamam. Böyle. Artık öyle olmayacak. Şu udam, bunlar düşmanlarımız. Bunu şöyle. Tamam, iki tane okla halloldu. E'ye basıyorum. Şimdi bakın animasyonu kapattım ya, otomatik. Gittiğin yerde E'ye bassam bile alıyor. Göstereceğim bunların hepsini. Şimdi karşıda vardı.
Yeşil yaprak nasıl üç oldu lan? Bir tane şuradan aldım. Bir tane buradan aldım. İki tane almışım demek. Evet. Şurada da yine udam gördüm. Şu yeşil yaprağımızı alıp gidebiliriz. Ama ben onları da keseceğim. Bakın. Şöyle tam kafadan ona çakarım. Şöyle. Bitti. Şimdi diğeri tedirgin olup etrafa bakacak. Kim bunu yapan? Evet, onu da şöyle kafasına indirdik mi bu kadar basit. Bu kadar basit. Şimdi bunlara neden yam yam diyorlar? Şunu göstersem yeter. Şöyle göstersem bunların neden yam yam olduğunu anlarsınız. Ee, kendilerini yiyorlar işte. Bu ne? Kurt. Şu an kurtların bizde kaçtığına bakmayın. Başlangıç diye, başlangıç görevleri diye kaçıyorlar. Saldırıyorlar abi. Affetmiyorlar. Devam. Geyik avı var. Q harfine basıp bu sekmeyi açıyoruz. Şuradan ben sopayla gideceğim. Shift'e basarak ve kayalardan tamamen doğal bir şekilde gidelim bakalım. Bu ne ya? Oğlum siz ne geziyorsunuz burada? Burası bizim yurdumuz. Burası bizim yurdumuz. Burası bizim yurdumuz. Kamera niye aşağı kaydı lan? Gel. Oraya saklanıp ok atıp saklanmak değil. Oha. Oha. Lan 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 aşağı düştük lan. Aşağı düştük. Biz savaştan kaçmayız yiğidim. Neredesin? Neredesin lan? Gel. bir, iki, üç. Birebir savaşırız da. Var mı başka? Yok. Devam. Gidelim şu ilacını verelim. Şu bir iyileşsin. Ee, bunlar bizle birlikte savaşmıyor. Biz yine tek savaşıyoruz. İşte evcil hayvanlarımız oluyor. Hayvanları eğitiyoruz. Kaplanları. Bu bize saldıran kaplanı eğitiyoruz mesela. İlerleyen zamanlarda. Al yaprağı da iyileş. Buyurun. Hı, Sayla şarkı söylüyor. Evet. Ee, bize diyor ki bu ateşleri, karakolları, benjalarımızı kurtararak haritamızı genişlet diyor. Haritayı genişleterek burası orası yurdu. Ve tam bilmiyoruz haritada ne var ne yok. Genişleterek hepsini bulacağız. Bu arada üretim çıkmış. Evet, bu mızrak yapımını göstereyim hepinize. Mızrak yaptık bir tane.
Gördüğünüz mızrağımız. Şu avcılıkta kullandığımız mızraktı. Onu yeni yaptık. Ee, gösterdiğim gibi haritalar M tuşuyla açıyoruz. Bu haritamızı bu görevleri yaparak geliştireceğiz. Ee, böyle. Köyümüz bura, burada gelişeceğiz. İlk videomuzu burada böyle sonlandıracağım. Ee, diğer bölümlerde gösterdiğim gibi şenlik ateşini, ondan sonra ne diyor? Şaman Tensai. Şaman Tensai işte bize hayvanları eğitmeyi gösterecek. İlk hayvanımızı eğiteceğiz orada. İşte böyle e, ilerleyeceğiz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu neydi lan? Burada bir şey gördüm. Yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın diyorum.